Şimdi de Marks and Spencer gezeceğiz. Bakalım neler var. Marks and Spencer, yani ben normalde e, İngiltere'de bunu e, Marks and Spencer'a giriyoruz. Biliyorsunuz ki Marks and Spencer hep kıyafet markası olarak biliyoruz. Ama İngiltere'de işte kafe, e, daha sonra yiyecek, içecek ve birçok ürün bulunuyor. E, biz de şimdi e, Marks and Spencer'a giriyorum. Bakalım fiyatlar nasıl? Marks and Spencer'ın e, şöyle, burası mesela kıyafet bölümü. Kıyafet ürünler satılıyor. Hep İngiliz style. <laughs> Aynen. otuz beş. Yani burada tekstil ürünlerin hepsi, benim fabri-, yani hiçbirinin fabrikası burada değil. Ülkede değil yani. İşte Türkiye'de üretiliyor. Ee, Pakistan'da üretiliyor. Mesela Made in Turkey. Made in Cambodia. Made in India. Made in Bangladesh. Made in India. Dediğim gibi bunlar bu şekilde. Gelin. Burada mesela ürünlerde güvenlik, e, barkodları da yok Türkiye'deki gibi. Öyle bir durum yok. Zaten yani bu ülkede biri, e, hırsızlık yapıyorsa, e, onun da bir suçu yok. Çünkü zaten refah sü-, düzeyi yüksek. Hani yapan da zaten diyorlar ki demek ki bizde bir suç var. <laughs> Yani burada, e, o hapishane yönteminin de bir düşünsel koymuşlar. Yine Marks and Spencer. Güzel güzel kokular. Spor kıyafetler.
Evet. Mayolar da artık çıkmaya başlamış. Havuz için aramıştım, bulamamıştım. İnternetten sipariş vermiştim. Ama şimdi artık e, gelmeye başlamış. Evet. Şimdi gıda bölümüne giriyoruz. Ya burada marketler gerçekten çok güzel. Birçok çeşit var. Güzel güzel şeyler var. <laughs> Aynen. Çiçekler ayrı bir sanat burada. Çok hoşuma gidiyor. Evet, çok taze. Hollanda'dan geliyor onlar da. Ne kadarmış? Muz seksen iki peni. Üzüm üç buçuk. Blueberries iki yirmi beş. Domates iki pound. Evet. Yani aslında şöyle söylemek gerekirse haftalık yirmi poundla e, siz alışverişinizi yapabilirsiniz. Yani haftalık yirmi pound tek bir kişinin için yeterli. Peynirler, çeşit çeşit peynirler var. Mesela badem sütü iki elli, soya sütü bir kırk. Dondurulmuş ürünler. Hmm. Kruvasanları böyle alıp, bunları böyle alıp evde kendiniz de yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Yani uğraşmaktansa taze taze. Çok hoş.
Şunlar çok güzel. Donut. Donatlar dört pound. Gerçekten donatların tadı çok güzel. Ya burada işte bunlardan böyle yiyip <laughs> spor yapmak ee, şart. Üç buçuk yumurtalar, crunchlar. Burada gerçekten yani bizim kadar kahvaltı kültürü yok. İnsanlar daha çok aynen yulaflar, kruvasanlar, yani o tarz şeyler yiyorlar. Biz domates, <laughs> peynir, salatalık, kahveler. Türkiye'de en son yani elli beş altmış lira falandı kahve. Burada dört pound, yani burada şu an kahve çok daha uygun. Yani Türkiye'ye giderken hediye olarak kahve götürülebilir yani. Bunu düşünmedim değil. Rice. Yani mesela bu rice'lar da bizim pirinçlere benzemiyor. Şöyle. Bakery. Kekler, pankek. Ya ve fiyatlarda yani çok oynama olmuyor işte enflasyon oranı düşük olduğu için. Bu da bizim gevrek de tabii aynı. <laughs> Tuvalet kağıtları. Yani mesela burası ile Lidl aslında kalite olarak farklı. Yani Lidl biraz daha ucuz deniliyor ama halbuki fiyat olarak aynılar. Yani çok bir şey, bir farkı yok. Evet, yani Marks and Spencer'ın gıda kısmı da var. Şu tortillalar falan çok güzel. Evet. Evet, şarap sekiz pound. Bir de indirimler de oluyor yani.
Yazın güzel oluyor. Herkes işte böyle piknik yapıyorlar. Piknik kültürü var. Çok keyifli. Ya burada gerçekten doğup büyümek, yani güzel buranın kültürü o açıdan. Çok elverişli yani. Biz eskiden böyle şey alırdık. Onların Go Girl dergisi vardı. Kapaklar aynı. Yani renk. Burada kasalardan ziyade böyle e, kasalar var. Çok kolay. Ee, herkes kendi ürününü alıyor ve ödemesini yapıyor. Üst katta da e, kafe var. Üst kata da bakın. Burada kartlar, gift box'lar çok çok önemli. Yani burada gerçekten çok değer veriliyor bunlara hediye verirken oldukça kıymetli. Şunun rengi çok güzelmiş. Pozitif. Üst kata da çıkalım. Evet, üst katta da erkek reyonu var. Kafe var. Evet. Şöyle. Evet, yani erkek ürünleri de mesela üç tane on altı pound şunlar. yirmi iki buçuk. Yani burada dolaşımdaki para, en yüksek para yirmi pound olduğu için yani mesela otuz beş pound'a hani Marks and Spencer'dan bir pantolon alabiliyorsunuz. Montlar mesela yetmiş dokuz pound. Çocuk ürünleri, pijamalar on pound. Yani dokuz elli.
Evet, böyle de kafe var. Yani mesela aşağıdan ürünü alıp burada işte bir kahve alıp oturabilirsiniz. Çok hoş gayet. İşte mesela bacon hamburger üç doksan beşmiş. Brunch mesela tea cake with butter bir doksan beş. Daha uygun kafeye göre. Mushroom dört doksan beş gibi. Buradan da, e, şey aynı zamanda işte dışarısı gözüküyor, manzarası var. Evet, bu şekilde. Spencer turumuz bitti. Bu şekildeydi. Ee, gördüğünüz gibi hem kıyafet, hem yiyecek, hem de kafede oturabileceğiniz bir, e, alan. Herkes izlediği için teşekkür ederim. İçeriğimi beğendiyseniz, e, lütfen, e, kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi, e, unutmayın lütfen. Çok teşekkürler. Aynı zamanda, e, yorumlarınızı da bekliyorum. E, herkese, e, keyifli bir gün diliyorum. Hoşça kalın.